Şimdi Japonya'daki yapı teknolojileri ya da bilgi düzeyi Türkiye'den daha iyi değil. Siz her ne kadar iyi niyetli olarak bilim adamlarınca deprem yönetmeliği yapmış olsanız da bunun uyuluyor mu uyulmuyor mu konusu var. Bu biraz siyasi erki de ilgilendiren bir konu.
Bakın Japonya'da her yıl genel bütçeden yüzde iki üç oranında afet risklerinin azaltılması için, yani deprem, sel, tayfun ve benzeri her türlü doğal afetle ilgili bütçeden her yıl bir, bir pay ayrılır ve bu pay öncelikli alanlarda riskleri azaltmak için ya, yeniden yapılanma, iyileştirme ve kentsel dönüşüm gerekirse yapılması için harcanır. Bizim ülkemizin kaynakları var. Mühendisleri var, üniversiteleri var, konuyu bilenler var. Yani eksiğimiz aslında yok. Eksiğimiz sistemden kaynaklanıyor. Yani her şeyi bir araya getirip ülkede başta deprem olmak üzere riskleri minimize edecek, azaltacak kararları alıp bunları ödünsüz, tavizsiz uygulanmasını sağlamak gerekiyor.